Biz yaşayacağımızı yaşamışız.
Emeklilik T V'den hepinize merhaba sevgili Emeklilik T V takipçileri ve izleyenleri. Bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin. Çünkü yine sizi bilgilendirmek adına e, sosyal güvenlik uzmanı sevgili Özgür Erdursun bağlantımızda e, kısa dönem çalışmayla ilgili bütün detayları kendisiyle değerlendireceğiz. Kendisine soracağız. Sizden gelen çok soru var bununla ilgili çünkü. E, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Şebnem Hanım. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkürler. Bu kısa dönem çalışma ödeneği ile ilgili e, bütün detaylar netleşti sanıyorum, artık netleşmeye başladı. E, çok fazla soru var. E Y T'lilerden çok fazla soru var. İşsiz kalan E Y T'lilerden, e, bu süreçte ücretsiz izne çıkanlardan, e, herkesin de otelcilerden mesela, turizmcilerden sorular var. Bunları hepsini tek tek e, detaylandıralım şimdi. Bu kısa dönem çalışma ödeneği nedir? Ne zaman başlayacak? Ödemeleri kimler yararlanacak?
Kısa, kısa çalışma ödeneği müracaatları başladı. on sekiz Mart iki bin yirmi tarihi itibariyle ülkemizde İçişleri Bakanlığı genelgesiyle birçok sektörde iş yerleri kapandı. Zorunlu olarak kapandı. Daha sonra İçişleri genelgesi olmadan da yine birçok sektörde iş yerleri kapandı. Yani bu salgın nedeniyle bazı işletmeler zorunlu olarak genelgeyle, bazı işletmelerde e, zorunlu olmasa da kendisini zorunlu hissederek iş yerlerini kapattılar. Ve bu iş yerleri yüz binlerce iş yerinde çalışan milyonlarca çalışanın durumu ne olacak? En çok bu merak konusu oldu. Çünkü çalışmayan kişiler evlerinde belirsiz bir şekilde beklemeye başladılar. Zorunlu ihtiyaçları var. Bu zorunlu ihtiyaçlarını da karşılamaları gerekiyor. Tabii talepler çok fazla oldu. Hükümet yetkilileri dediler ki kısa çalışma ödeneği işsizlik sigortası fonundan bu durumda olan kişilere verilecektir denildi. Ancak bazı şartlarımız var. Bu şartları yerine getiren işverenler ve işçiler için bu uygulanacaktır. Kısa çalışma ödeneği işsizlik sigortası fonundan ödeniyor. İşverenin cebinden bir para çıkmıyor. Ama işverenin de bunu hak edebilmesi için iş yerinin kapalı olması ya da çalışma süresini en az üçte bir oranında düşürmesi gerekiyor ki yanında çalışanının da şartlarına bakılarak hak edebilsin bu ödeneği. İşverene verilen bir ödenek değil, çalışanlara verilen bir ödenektir. Bunun için de tamam işveren iş yerini üçte bir oranında çalışmasını azalttı ya da kapattıysa bu sefer de ben çalışanın şartlarına bakacağım dedi. Biz dedik ki bu dönemde Bu olağanüstü bir durumdur. Şart ve koşul olmaz. Tüm sigortalı olarak çalışanlara kısa çalışma ödeneğinin şartsız koşulsuz verilmesi gerekiyor. Bir de bunun yanında büro- bürokratik engeller ya da belgeler, bunların hazırlanması, sunulması e, milyonlarca çalışan adına müracaatta bulunacak. Bu süre çok uzar.
Tabii.
Hatta sizinle de ben bir programda size de söylemiştim. Bunun süresi e, yani yıllar alabilir demiştim. Ama e, tabii bizi dinleyen olmadı. Sonuç olarak dediler ki son üç yılda dört yüz elli günü olan ve son altmış gündür de bir işverene bağlı olarak çalışanlar kısa çalışma ödeneği alacak. Bu son altmış gün konusu da herkesin kafasını karıştırdı. Yani son altmış gün içinde bir işverene bağlı olması gerekiyor ya da iş yerini değiştirmişse arada bir gün dahi boşluğunun olmaması gerekiyor. Arada altmış gün içinde iş yerini değiştirmiş, çıkmış, başka bir işe başlamış. Arada bir günde sigortada boşluk varsa bu kişiler de kısa çalışma ödeneğinden yararlanamayacak.
Ya.
Müracaatlar başladı ve hükümet yetkilileri şunu gördüler ki müracaatlarda bulunanların büyük bir kısmı kısa çalışma ödeneğini hak etmiyor. Şartlar uygun değil. Yani şimdi bu olağanüstü bir durumdur. Yani şart ve koşul koyduğunuzda ortaya yararlanan var. Yararlanamayan kişi peki ne olacak?
Tabii.
Karnını nasıl doyuracak? Zorunlu ihtiyaçlarını nasıl karşılayacak? Bu sefer de denildi ki öyleyse biz şöyle bir şey yapacağız. Kısa çalışma ödeneği için müracaatta bulunulmuş ancak şartları uygun olmayan kişilere de yine işsizlik sigortası fonundan üç ay süreyle ücretsiz izin aylığı vereceğiz. Bunu da kanunla yapacağız ve işverenler çalışanlarını zorunlu olarak bu süre içerisinde işten de çıkartamayacaklar.
Hı hı.
Biz dedik ki buna gerek yok. Zaten karmaşık bir yapıya sahip sosyal güvenlik sistemi, çalışma hayatı, kısa çalışma ödeneğini herkes alsın. Zaten kısa çalışma ödeneğini alan birisi işten de çıkmaz, işveren de çıkarmaz. Ama olayın biraz daha detaylarına baktığımızda kısa çalışma ödeneğinin neden herkesi kapsamadığını, bunun yanında ücretsiz izin aylığı uygulanması e, durumunun neden düşünüldüğünü aslında rakamlar ortaya koyuyor. Şimdi şartlar uygunsa bir kişi kısa çalışma ödeneğinden en az son on iki aylık brüt ücretinin ortalamasının yüzde altmışını alacak. Yani son ay brüt ücretine göre hesaplama yapılmıyor. Son on iki aylık brüt ücretinin bir ortalaması alınıyor. Bunun yüzde altmışı. Bakıldığı zaman da en az bin beş yüz doksan sekiz lira.
En fazla da diyor ki yüzde yüz ellisinden fazla olamaz. Yani dört bin üç yüz seksen lira.
Hı hı.
Bir kişinin dört bin üç yüz seksen liraya kadar maaşına göre kısa çalışma ödeneği alma hakkı var. E şimdi kısa çalışma ödeneği hak etmeyenlere biz ücretsiz izin aylığı vereceğiz dediler ama burada rakamı sabitliyoruz dediler. Günlük otuz dokuz nokta yirmi dört lira. Aylık bin yüz yetmiş yedi lira. Böyle bir durumda çalışanın en az bin beş yüz doksan sekiz lira, dört bin üç yüz seksen lira arasında bir para alması gerekirken bu sefer de sabit bin yüz yetmiş yedi lira almış olacak.
Hı.
Burada baktığımızda üç bin küsür liraya kadar çalışanların ücretlerinde daha az yardım, destek alma durumu söz konusu olmuş oluyor. Örnek verelim. Bir kişi beş bin lirayla çalışıyor. Ya da iki kişi. Şebnem Hanım, bir firmada beraber çalışıyoruz. Siz beş bin lira maaş alıyorsunuz. Net elinize beş bin lira geçiyor. Benim de elime net beş bin lira geçiyor. Firma kapandı. İkimiz de evimize gittik.
Tamam.
Sizin için de benim için de müracaatta bulunuldu. Siz kısa çalışma ödeneğini hak ediyorsunuz. Size dört bin yüz yetmiş yedi lira kısa çalışma ödeneği bağlanacak. Net maaşınız beş bin lira.
Evet.
Elinize dört bin yüz yetmiş yedi lira bir para geçecek. Ben de beş bin lirayla çalışıyorum ama benim de kısa çalışma ödeneği için şartlarım uygun değilse beş bin lirayla çalışmama rağmen ben sabit bin yüz yetmiş yedi lira alacağım. Aynı iş yerinde aynı işi yapıyoruz. Siz dört bin yüz seksen yedi lira, ben bin yüz yetmiş yedi lira alacağım. Durum bu.
Neden, nasıl yani? <laughs>
Çünkü kısa çalışma ödeneği son dedik ya, son bir yıllık brüt maaşlarının ortalamasının yüzde altmışı, ancak ücretsiz izin aylığı sabit bin yüz yetmiş yedi lira.
Ha, evet.
Hatta günlük otuz dokuz nokta yirmi dört lira bu sabitlendi. Bu durumda da çalışanları arasında haksızlık ve adaletsizlik söz konusu oldu.
Hı. Tabii.
Kimin parası ne şekilde yardım olarak veriliyor? Baktığımızda çalışanların aslında bu paralar kendi parası. İşsizlik sigortası fonundaki paraları çalışanlara peşin önden verilecek. Yarın öbürsü gün ben diyelim ki işsiz kaldım. üç ay boyunca da kısa çalışma ödeneği almıştım. İşsiz kaldığımda, bu salgın bittiğinde işsiz kaldığımda sekiz ayda işsizlik maaşı hak ettim. Bana sekiz ay işsizlik maaşı verilmeyecek. Sen salgın döneminde üç ay kısa çalışma ödeneği almıştın diyecekler ve bunu kesecekler. Geriye bana beş ay verecekler. Yani benim ileride alacağım parayı şimdiden bana peşin olarak veriyorlar. Bu ekstra bir yardım değil, ekstra bir ödenek değil.
Tabii ki bu.
Çalışanın kendi parası peşin olarak veriliyor.
Yani tabii ki o zaman bir dediğiniz gibi bir destek, bir yardım, bir bir şey olmuş olmuyor ki siz de...
Ama burada yetki Sayın Cumhurbaşkanı'nda. Sayın Cumhurbaşkanı diyebilir ki bu bir yardımdır, destektir. Ee, burada Sayın Cumhurbaşkanı diyebilir. Çünkü yasal olarak buna bir bu kişiye e, Cumhurbaşkanı'na bu hak verilmiş. Şöyle deme hakkı var. Çalışanların bu paraları yardımdır. Daha sonraki işsizlik sigortası fonundan, işsizlik maaşından mahsup etmeyin ya da edin. Hiçbir şey demezse edin anlamına geliyor.
Evet.
Edilmemesi için kendisinin etmeyin demesi lazım.
Hmm.
Burada yetki Sayın Cumhurbaşkanı'na bırakılmış. Bunu da ilerleyen süreçlerde göreceğiz bakalım ne olup ne olmayacağını. Artık bu kadar evrak mevrak kontrolünü falan biz bir kenara bırakıyoruz. İşverenlerin kısa çalışma ödeneği için bize göndermiş olduğu formlara göre öncelikle biz şu maaşları bir bağlayalım, daha sonra evrakları inceleriz diyorlar. Zaten bu olağanüstü durumda aklın yolu bir, başka bir şey düşünülemez. Yani milyonlarca kişinin bugün devletin İşkur'da kaç tane memur var? Bu memurlara da yazık. Hepsi almışlar bilgisayarlarını, evine gitmişler.
Yani
Sabahlara kadar çalışıyorlar ama yetiştiremezler. Müracaat çok fazla. Şimdi iş, yani kaç gün oldu? on sekizi, on iki günü oradan. Bugün de yaklaşık gün ayın kaçıydı? <laughs> Bu arada günleri de unuttum.
on altı.
Yaklaşık bir ay oldu. Ya bir ay oldu. Bir aylık süre içerisinde gelinen nokta tamam biz evrakları incelemeyeceğiz. Hızlı bir şekilde paraları bağlayacağız. E şu anda e çalışanların cebine daha henüz para girmedi. İşsizler ne yapacak? E Y T'liler tamam. Şimdi çalışanlarla ilgili kısa çalışma ödeneği verilecek. Artık yasalaştı. Aynı zamanda kısa çalışma ödeneği için şartlar uygun olmayanlara da ücretsiz izin aylığı verilecek.
Hı hı.
Bu net. Tarihte on beş Mart. Yani on beş Mart tarihinden sonra birisi işten çıkartılmışsa, bu kişi yüz kızartıcı bir suç işlemişse bu çıkış evet gerçekleşecek ama bunun dışındaki çıkışları da şimdi biz iptal edeceğiz. Tüm firmalar iptal edecek. on beş Mart'tan sonraki çıkışlar iptal. Bu uygulama on beş Mart, ücretsiz izin aylığı on beş Mart'tan itibaren başlamış olacak. E onun öncesinde de işsiz kalanlar oldu.
Tabii.
E, olağanüstü bir durum. Şimdi kısa çalışma ödeneğini hak eden çalışanlar kısa çalışma, et, hak etmeyenler yine biraz daha mağdur. Kısa çalışma ödeneği alacaklara göre yüzde altmış değil de bin yüz yetmiş yedi lira alacak. Rakamları söyledik. Bir mağduriyet var. Ama aşağı doğru indikçe e, bu sefer işsizler, E Y T'liler, e, işsizlik maaşı alıp işsizlik maaşı bitmiş olan işsizler, bunlar ne olacak? Ben diyorum ki yine hep ben diyorum, biz diyoruz, böyle olsun ama daha sonra yine bizim dediğimize gelecek. Bu kayıtlar sağda solda kayıt altına alınıyor ve sonradan da yine izleyebiliyoruz.
İşsizlik sigortası fonuna prim ödeyen herkese bu fondan yararlanma hakkı verilmelidir. Ben işsizlik sigortası fonuna on yıl, on beş yıl prim ödemişim. Hiç yararlanmamışım. Şimdi işsiz kalmışım. Ama kısa çalışma ödeneğini hak etmiyorum. Ücretsiz izin aylığını hak etmiyorum. Ama o fondan yararlanamıyorum. E, uygun mu? Ben o fona para ödemişim. O fona ben prim ödemişim. O fona destek sunmuşum. Yani cebimden para gitmiş ama yararlanamıyorum. Olağanüstü bir durumda tüm vatandaşların çalışanına çalışmayanına bakılmaksızın herkesin bir haktan yararlanması gerekiyor.
Evet. E, son olarak şunu böyle bir özetleyelim. on beş Mart itibariyle e, işten çıkarılanlar işe iade edilecek diyebilir miyiz?
Bu ücretsiz izinlerde, zorunlu ücretsiz izinde evet dediğiniz gibi on beş Mart itibariyle işten çıkışlar yapılmışsa bu işten çıkışlar iptal olacak, çalışıyormuş gibi izne çıkartılacak ve üç ay zorunlu izinde günlük otuz dokuz nokta yirmi dört lira alacak.
Evet. E, ücret,
Bu paradan da vergi kesilecek Şebnem Hanım bile.
bir de vergi kesilecek bu arada. Hem de aynı zamanda hı hı, buyurun.
Evet, binde yedi... Buyurun.
E, hem bundan vergi kesilecek hem sonra zaten işte işsizlik maaşı alması gerekirken sekiz ay alacağına beş ay alacak.
Evet, evet.
üç ay aldığı e, takdirde. E, peki dedi, tekrar edelim. E, minimum ne kadar alınacak bu ödenekten, maksimum ne kadar alınacak?
Evet, burada binde yedi nokta elli dokuz oranında damga vergisi kesilecek. Kalan paralar kendilerine verilecek. Biz şöyle düşünüyoruz. Ocak, Şubat, Mart ayı iki bin yirmi yılından üç ayın brütü, iki bin on dokuzdan da dokuz ayın brütünü hesapladığımızda kısa çalışma ödeneği en az bin beş yüz doksan sekiz lira, en fazla maaşına göre dört bin üç yüz seksen lira.
Evet.
Ancak ücretsiz izin aylığı sabit günlük otuz dokuz nokta yirmi dört lira.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sağ olun. <laughs> Aydınlattınız bizi yine. Ee, gerçekten bununla ilgili çok sorular geliyordu. Yine yeni gelişmeler olursa tekrar sizinle bağlanıp bu bilgileri de almayı isteriz. Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben de çok teşekkür ediyorum Şebnem Hanım.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, Emeklilik T V izleyenleri ve takipçileri son bilgileri, son gelişmeleri Emeklilik T V'den takip etmeye devam edin.